Bir diğer konumuz arkadaşlar, bir gecede milyonlarca insanın işsiz kalması. Bakın bu özeldeki kriz ve inanın bana o kadar çok ders çıkarılması gereken bir şey ki yıllardan beri YouTube'daki eğitimlerimde olsun, üniversitelerde bazen girişimcilik kulüpleri çağırıyor, oraya konuşmalara gidiyorum veya dışarıda yaptığımız eğitimlerimizde olsun, seminerlerde olsun defalarca, defalarca, defalarca bunu anlattım. Dedim ki güvende olmanın yeni yolu risk almak. Benim sabit bir işim olsun, maaşım olsun, aldığım para belli olsun, gittiğim yer belli olsun, girdiğim saat, çıktığım saat belli olsun, ne kadar alacağım belli olsun, çalışma saatim belli olsun, ne kadar para kazanacağım belli olsun durumu günümüz dünyasında geçerli değil. Artık insanlar bir şirkette 20 yıl çalışıp sadık bir çalışan olmayı düşünmüyorlar. Herkesin en sadık çalışanı çok küçük ilkel, çok küçük geleneksel işletme değilse artık 1 yıl, 2 yıl, maksimum 3 yıl oluyor. Adam iş değiştiriyor, daha büyüğü her zaman çıkıyor veya kendi işini kuruyor. Doğal olarak da sabit maaşlı bir iş yaptığınızda aslında güvende olmazsınız. Orada bir ekonomik krizle direkt yok olursunuz diye defalarca anlattığım şeyi şu an insanlar bu korkuyu belki hissediyorlardı, belki düşünüyorlardı ama artık yaşıyorlar. Belki aranızda yaşayanlar var, yaşadınız. Yani şu an şunu artık tecrübe etti insanlar arkadaşlar. Evet ya, benim güvenli dediğim şey, garanti dediğim şey ne güvenli ne de garantiymiş. Ben sadece bir tane virüs geldi. Ulan komplo teorisi bunu anlatsalar ki biz böyle örnekler de veriyorduk seminerlerde, insanlar güvenmiyordu, gülmüyor, yani daha çok gülümseyip geçiyorlardı ya çok uçuyorsunuz diye. Hani ya bir şey olsa ve herkes işini kaybetse, düşünsenize bir ekonomik kriz olsa falan diye insanlar bunu hayal etmek istemiyorlardı. Bundan kaçıyorlardı. Ama şu an yani bir gecede milyonlarca insan Türkiye'de, dünyada belki 500 milyon insan arkadaşlar, 500 milyon insan belki hizmet sektöründe işsiz kalmış durumda. Bakın bu ne kadar acı, ne kadar bildiğimiz doğruların aslında doğru olmadığını, paradigmalarımızın, paradigma kalıplaşmış düşünce demektir. Paradigmalarımızın ne kadar yanlış olduğunun çok büyük, çok önemli bir ispatı arkadaşlar. Şu an ben artık kazanacağım sabit bir para olsun, bir iş bulayım, maaşım belli olsun kim diyebilir? Çok merak ediyorum. Yani şu an biraz aklı, beynine oksijen giden, yaşadığı şeylerden ders çıkarabilen, tecrübesini kullanabilen bir insan artık garanti iş diye bir şey olmadığını anlar.
Bunu çok rahat anlar. Ve doğal olarak da yani şu anda bir gecede milyonlarca insanın işsiz kalmasının açıklanması bizim ya da benim veya benim gibi olan insanların, girişimcilerin yıllardır dilimizde tüy bitti anlata anlata. Sizin garanti dediğiniz şey garanti değil. Bir adamın iki dudağının arasında ne zaman tatil yapacağına patronun karar veriyor. Nerede tatil yapacağına maaşın karar veriyor. Ne şekilde tatil yapacağına o maaşın ve patronun beraber karar veriyor. Ve bütün bunların yanında sen diyorsun ki ben ne yaptığımı biliyorum. İşte ben garanti bir iş yapıyorum. Ne kadar para alacağım belli. Ne kadar kazanacağım belli. Evet belli kardeşim, bak ne kadar kazanacağı herkesin belliydi. Bu arada bu, özür dileyerek, bu bir antipatik bir konuşma gibi gelmesin. Ben burada bu zihniyeti eleştirdiğim için bu şekilde net konuşuyorum. Burada olması gereken şey peki nedir diyecek olursanız arkadaşlar. Burada olması gereken şey B planı arkadaşlar. Bir B planı her zaman ama her zaman A planının yanında işleyen, burayı yedekleyen, burada bir şalter indiğinde jeneratör olacak olan bir B planı olması gerekiyordu. İşte bu B planı olan insanlar şu an kafaları çok rahat. B planı olan insanlar normal devam ediyor hayatına veya çok büyük telaşlar yapmıyor. Ama ben defalarca birçok insanla oturduğumuz kafelerde samimi oluyoruz, garsonlarla, çalışanlarla vesaire, abi kardeş muhabbetinde oluyoruz. Gözlerindeki korkuyu, çaresizliği, bunları çok net gördüm ve adam diyor ki iş tamam burası kapandı, nerede iş bulacağım? Yani iş bulacağım bir yer yok. Her yer kapanıyor. Ve düşünsenize burası 2 ay sürse bu adamlar şunu söylüyor: ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Buna bağlı olarak arkadaşlar artık bu anlatarak insanlara hissettirmeye çalıştığımız bir durum değil. Bu korku artık dünyadaki herkes yaşadı bunu. Şu an girişimci olmayı falan geçtim. Bir B planım olması gerekiyormuş benim dedi herkes. Şu an benim hayatımda işte evim yok, arabam yok veya var ama hayatımı ikame ettirebilmek için, devam ettirebilmek için, hayat standartlarımı koruyabilmem için bir B planım evet kesinlikle olması lazımmış dedi arkadaşlar. On binlerce değil, yüz binlerce değil, milyonlarca insan şu an bu cümleyi kurdu. Peki biz girişimciler olarak bizim elimizde ne var? Onlara bir fırsat sunabilmemiz gerekiyor. Kardeşim sen böyle böyle diyorsun değil mi? Evet. Tamam, elimde sana göre bir şey var. Merak etme. Hazır ol, bir daha bu cümleye hayatta bir daha artık hazırlıksız yakalanmaman lazım. İşte bu yaklaşım bize para kazandıracak veya bizi başarılı kılacak. Dün anlatmış olduğum Maslow'un ihtiyaçlar piramidinde bu yaklaşımda adamı önce barınma ihtiyacını anlatacaksın. Kardeşim 2 ay daha Allah korusun ama bu izolasyon süresi Karantina süresi devam ederse ev kiranı nasıl ödeyeceğini düşünüyor musun? Ne diyecek size? Evet kanka düşünüyorum diyecek. Ne yapacağım bilmiyorum diyecek. İşte siz onlara diyeceksiniz ki benim elimde bir fırsat var. İşte siz onlara veya bunu diyebilmeniz gerekiyor. Ya da birinin de size demesi gerekiyor. Özeti bu. O yüzden de artık bir gecede milyonlarca kişinin nasıl işsiz kalabildiğini çok daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Bu maaşlı iş garantidir. Felsefesinin yıkıldığı, resmen yok olduğu bir an oldu ve insanlar bunu B planının gerekliliğini ve bu B planı gerektiğinde A planından çok daha güçlü bir plan olabilecek, ev merkezli, internet merkezli, yeni nesil dünyaya uyumlu, istediğin zaman istediğin yerde yapabileceğin, kazancının sana bağlı olabileceği bir iş metodu olması gerektiğini anladı insanlar. Doğal olarak da arkadaşlar bu fikirleri üretmemiz gerekiyor bizim. Yani bunları bir kafayı çalıştırın bakalım. Fikirler neler? Sizi bu gruba ekleyen insanlarla konuşun. Onlar üzerinden bir fikir üretin. Var mı onların bu fikirleri? Veya sizin varsa böyle bir şey yapalım diye siz teklif edin. Ben burada hiç kimseye bir fikir dikte etme amacında değilim. Bunu her zaman söyledim. Benim amacım burada siz faydayı görün ve beraber iyi şeyler yapalım. Beraber bu ülkeye hizmet edelim, başarılı olalım ve birçok insanda bu farkındalığı oluşturalım. Benim amacım bu arkadaşlar. Ha, bir fikrimiz yoksa fikir verecek insanlar da var bu grupta. Onu da yaparız. Ama önemli olan burada doğru mentaliteye ulaşmak. İşte bir gecede milyonlarca kişinin nasıl işsiz kalabildiğini umarım artık riskin maaşlı sabit bir işte çalışıp asıl riskin B planının olmamasının, tek bir işe bağlı kalmanın olduğunu herkes umarım anlamıştır arkadaşlar.